Her şeyden film olur mu? Olur. Lakin o her şeyin kendi içinde bir tutarlılığı olmalı. Koyduğunuz kurallar olmalı. Koyulan kurallar herkes için geçerli olmalı. Kurduğunuz dünyada herkes uçuyorsa herkes uçmalı. Yürüyen birinin varlığı ancak farklı bir durumu temsil eder. İçinde bulunduğumuz dünyada nasıl kurallar varsa kendi yarattığımız dünyanın da kuralları olmalı. Ve sürekli o kurallar geçerli olmalı. Bu aklınıza gelebilecek her şey olabilir.
How you do that?
Oh, anybody could do that, Doc. Even you. Watch this.
No sweat. This is Looney Tune Land.
10 seconds ago? Thanks for telling me.
Tutarlılığı bozduğunuz an mucizenin de gerçekleştiği andır. Gerçek hayattaki sıradanlıklar kurduğunuz dünyada sıra dışılık olabilir.
Look, I don't know if you guys know it, but you're out of toilet paper.
Did you say toilet paper?
Oh, they used handfuls of wadded paper back in the 20s.
I'm happy that you're happy, but the place where you're supposed to have the toilet paper, you got this little shelf with 3 seashells on it.
<laughs> He doesn't know how to use the 3 seashells.
Kurduğunuz dünyanın gerçekliği sizin senaryodaki tutarlılığınızla ölçülür. Gereksizmiş gibi gözüken küçük eşyalar, cisimler, sözcükler kurduğunuz evrene katkı sağlayacaklardır. Senaryonuzdaki devamlılık da buna hizmet eder. Kurduğumuz dünyadaki gerçeklikler ne kadar şaşırtıcı olsa da onlar filmimizin gerçeğidir. Onlara sahip çıkmak gerek. Senaryo boyunca korumak gerek. Kurulan kurmaca dünyada kurmaca gerçeklikler o dünyanın kurallarını oluşturarak o dünyayı inanılır hale getirir.
Dikkatli ol, yaklaşıyorlar. İnişe geçiyorum.
Tabii böyle bir gerçeklikten bahsetmiyorum.
Ne diyorsun ablacığım sen?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba. Kaçırıldın.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler lütfen.
Komedi veya fantastik filmler olsalar da kendi dünyamızın kuralları tutarlı olmalı.
Everywhere I go, Live Orcs always gotta be the bad guys.
Normalleştirdiğimiz şeyler bizim normalimiz.
Don't hit my friends.
Sıra dışılıklarımız da normalimiz.
Sıradanlıklarımız, olağan olmayanımız. Kısacası yarattığımız dünyanın kurallarını yazalım ve onlara sıkı sıkı bağlanalım ki senaryodaki tutarsızlıklar senaryomuzun gerçekliğini, dramatik gücünü etkilemesin. Aksine kurduğumuz dünyadaki gerçeklikler senaryomuza katkı sunsun. Eğer senaryo yazmak büyük bir yalan söylemekse, kendi dünyamızın kuralları o yalanların ortaya çıkmaması için söylediğimiz ayrıntılar, düşündüğümüz ayrıntılardır. Bir yalan söyleyin. Öyle bir yalan söyleyin ki ömrünüzce sürsün doğruluğu. Peki içinde yaşadığımız dünyanın kuralları ne kadar gerçek?